Bu yıl gül sezonumuz şu anda bitmek üzere. Bitti sayılır. Geçen yıla oranla rekolte yarıya bile ulaşmadı yani bu yıl.
Yani bunun etkisi nedir başkanım yani?
Şeyden kuraklık, yağış olmadı. Artı son zamanda dolunun zarar vermesi ürünlerimize zarar verdi yani.
Yok.
Güneykent'te 1200 ton civarında bir gül üretimi yapılıyordu. Bu yıl 700, 600-700'e çıkmamıştır yani. Ama işleniyor ham madde olarak işlendikten sonra gül yağının maliyeti çıkartılıyor. Ondan sonra maliyetten sonra bir değer biçilip üreticiye parası ödenmeye çalışılıyor yani.
Ege TV'de mi? FTV'de mi?
Düğünden başladı işte şey, düğün magnetlerimiz başladı.
Yok, şu ben diyor. Muratlar tek farklı
Biz burada yaptığımız ürünleri sezonda gelen misafirlerimize tanıtıyoruz, satışını yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi de reçel. Reçeli sabah bahçeden toplayıp geliyoruz. Yapacağımız miktara göre yapraklarını ayırıyoruz koçanından. Çünkü koçanı içine kaçarsa acı olur. Ayırdığımız yaprakları düzgünce yıkıyoruz. İçinde böcü börtü bir şey, hiçbir şey kalmayıncaya kadar. Daha sonra suyunu akıttığımız yaprakları bir kasemiz var. Herkesin belli bir ölçüsü var. Çünkü ölçü olmazsa reçel tutmaz. O ölçüye göre ayarlıyoruz. Mesela bir kase güle 4 kase şeker kullanıyoruz.
Biraz fazla gelebilir kulağa ama bu böyle olmazsa çünkü bu bir meyve değil ya, böyle sulanmaz bir şey yok, şerbeti yok yani. O yüzden ancak döndürür yani. Suyu da yine aynı kasemizde kullanıyoruz. Bizim her şeyimiz o kase. Aynı kaseyle su kullanıyoruz. Önce tavamızı dışarıda odun ateşinde yapıyoruz biz reçellerimizi. Tavamıza <clears throat> suyumuzu koyuyoruz, kaynatıyoruz. Daha sonra reçellerimizi, reçellik yapraklarımızı içine salıyoruz. O biraz kaynadıktan sonra içine limon suyu, limon suyu çok önemli çünkü rengini veren içine limon suyu. Limon suyunu katıyoruz. En son olarak da şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimizi de birlikte kaynadıktan sonra o zaten kıvamını almaya başlıyor, böyle bir reçel kıvamını. Reçel yapıldıktan sonra 2 hafta, 3 hafta yenmemelidir. Yani eğer ciddi bir bağırsak probleminiz yoksa kabızlık gibi yenmemeli. Eğer böyle kabızlık sıkıntısı olan, bağırsak sıkıntısı olan kişiler yiyebilir. Ben kendi etrafımdaki insanlara da tavsiye ediyorum. Öyle bir sıkıntısı yaşayan olan kişiler direkt hani bol yapraklı, taze yapılmış gül reçeli tavsiye ediyorum.